Teknikerler ve Yüksek Teknikerler Derneği Balıkesir Şubesi, Balıkesir Üniversitesi İvrindi Meslek Yüksekokulu'nda Meslek Yüksekokulu Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin katkılarıyla geleneksel 3. Ağaç Bayramı'nı düzenlediler. Balıkesir Üniversitesi Rektörü Mahir Alkan, İvrindi Kaymakamı Erkan Kalender, Belediye Başkanı Recai Baytar, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü İlter Kuş, Tekniker ve Yüksek Teknikerler Derneği Başkanı Salim Başaran, dernek yöneticileri ve üyeleriyle öğretim üyeleri ve görevlilerinin yanı sıra öğrencilerin katıldığı Ağaç Bayramı etkinliğinde İvrindi Meslek Yüksekokulu inşaatının yapıldığı arazi üzerinde fidan dikimi gerçekleştirildi. KRT Haber'den Erol Uçar'ın görüntülediği Ağaç Bayramı etkinliği sırasında Ramazan Karaca da röportajlar yaptı.
Burası İvrindi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'muzun bahçesi olacak bir arazimiz. İnşallah okulumuz bittiği zaman burada ormanımız da hazır olsun diye düşünüyorum. İnşallah güzel günlerin başlangıcı olsun diye diliyoruz.
İvrindi Yüksekokul <clears throat> Yaptırma ve Yaşatma Derneği ile Tekder Derneği'nin düzenlediği bugün de hep birlikte burada bulunuyoruz. Sayın Rektörümüze teşriflerinden dolayı teşekkür ederiz. İvrindi Yüksekokul Yaptırma Derneğimiz İvrindi halkından hayırseverlerin bağışladığı bu arsayla şu anki mevcut durumu oluşturdular kendi imkanlarıyla birlikte.
Evet.
Şu an yüksekokulumuz merkezde belediyenin kendilerine tahsis ettiği binada eğitim öğretimini sürdürüyor. Bizler de bu binanın tamamlanması için gereken gayretleri göstermeye çalışıyoruz. Bu arada da dediğiniz gibi tam mevsiminde fidanlandırma çalışmalarını da Sayın Rektörümüzün teşrifleriyle gerçekleştirdik.
Şu an İvrindi merkezde eğitim öğretimi sürdürdüğümüz bina belediyeye ait bir bina. Şu anki itibariyle fiziki imkanları iyi.
Evet.
Öğretim eleman sayımız Sayın Rektörümüzün desteğiyle son dönemde arttı. Bu arazi tapusu üniversiteye verilmiş. Yeni bir bina yapılması için tahsis edilmiş. Başta kaymakamlık ve belediye başkanımız sağ olsun destekleriyle ve özellikle İvrindi Meslek Yüksekokulu Geliştirme Derneği ile bu binanın şu haliyle temeli atılmış, su basmanı gerçekleştirilmiş. İnşallah bu fidanlarla birlikte özellikle İvrindililerin katkıları ve Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Kaymakamımızın katkılarıyla fidanlarla büyüyeceğini düşünüyoruz.
Vatandaşa 10.020 dönümdü burası. 20 metrekareydi.
Evet. Evet.
Vatandaşlar 10.400 metrekaresini üniversiteye bağışladılar.
Yani birkaç vatandaşın mıydı?
Evet, mirastı burası.
Evet. Evet.
5 kardeşindi. İşte ortak olarak karar verdiler.
Var mı onlardan biri başkanım? Biz tanımadığımız için varsa burada.
Evet, şu anda yok. Şu anda yok.
Yok mu? Peki. Onlara teşekkür edelim biz.
Biz de teşekkür ederiz. Ayrıca rektörümüze de buraya kadar geldi, bizleri mutlu etti.
Evet.
Yani ağaç dikme bayramı vesile oldu.
Evet.
Kendine de yeri gösterme şansımız oldu.
İnşallah Büyür, gelişir.
Daha önce hiç fidan dikmiş miydin?
Dikmiştik daha önceden.
Dikmiştin değil mi?
İzmir'de.
İlkokulda veya şeyde. Nereliyiz?
Manisa Demirci.
Manisa Demirci. O Demirci'de tam ormanlık yer.
Çoktur orman ama işte kendi bilmez bazı vatandaşlar ormandaki ağaçları yakarak canımızı yakıyorlar diyelim.
İnşallah bunlar tabii sizin buradaki sizden sonra devam edecek öğrencilerin de koruması altında olacak.
İnşallah, inşallah.
Ben vatana millete hayırlı olsun diyorum. <laughs> Yani <laughs> inşallah.
İsim verecek misiniz buraya?
Valla ne verelim? Arkadaşların fikrini.
KMK koyalım abi. <laughs> Kütahya, Manisa, Kütahya.
Kütahya, Manisa, Kütahya. Balıkesir'de şey. Evet kızlar, siz ne diyorsunuz?
Diyelim işte fidan dikiyoruz.
Büyüsün, gelişsin. <laughs> Okulumuza katkıda bulunsun. Gölgesinde oturalım. Ne Sekreterlik.
Hangi bölümdensin? Tıbbi sekreterlik. Gelen önce sizi görüyor yani. O açıdan önemli.
Yani.